Ratchet Clank oynayacağız. Evet. Bir önceki bölümde Green Woman'ın kardeşine yardım etmiştik ve arkadaşlar direkt bu okyanus suyunu almakta engellemiştik. Bugün ise Kalaba'ya gidip orada bir şey, yani orada tabi savaşacağız ve bakalım ve bir şeyler alacağız tabi.
Yeni koordinatları.
Hadi bakalım gidelim. Bundan sonra final bölümü geliyor. Final bölümü de bu videodan bir video sonra geliyor. Tamam mı? Ondan sonra bir mola vereceğim. Evet. Çünkü
Başkan Frank'i yenebilmek için bir ikilinin sadece Sledgehammer'la olabilecek bir şey olacak. Bu bir Ketibron holo kıyafet.
holo kıyafet. Ne holo kıyafet? Hocam be, ne holo kıyafetiymiş amma da.
Bıraklar bu bölgeyi istila etmiş. Cihazatron silah depolarının peşinde olmalı.
Arkadaşlar çünkü niye? Siz devam ettiğimde abone olmuyorsunuz. O yüzden biraz zaman verip inşallah yani öyle. Şunları da koy abi. O senin de şununu koy. Selamun aleyküm. Şunu. Kardeşim boşuna bence işe yaramayın.
İndirmek gerekiyor.
Direkt sizi kovacak Allah aşkına. Siz bana ne cüret... Ay! Bu nasıl bir şey değil?
Sanırım şu dişliler köprüyü kontrol ediyor. Bakalım şunları hareket ettirebilecek miyiz? İyi işte hocam. İtici roket çok kullanışlı bir
Evet. Ay Allah size ne?
Çalışanlardan sigortalarının
Füzyon el bombası derken. Bir dakika la, füzyon el bombası alayım da. Gelin lan. Hoppa. Git. Aa!
Cana bakar mısınız? Bu nasıl bir can?
Görünürlük yok edildi.
Ay ya oğlum.
Konunun devamını gönderiyorum.
Ya Allah'ım. <laughs> Neden ya? Gidin lan. Hoş, hay hoş lan. Ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Stüdyo el bombası test laboratuvarına gönderildi.
Gelin lan.
Ölüm sınavı başlatıldı.
Gelin lan abicim. Buraya gelin.
Ölüm sınavı mı?
Hoppa. Ne oldu? Ne oldu? Daha fazlasını gönderin lan.
Test tamamlandı.
Ha?
Savaş sınıfları
Bu testler galiba bir...
kesinlikle geç
Aha, orada savaş, 3. Dünya Savaşı olmuş.
Her şey tüm güvenlik protokollerini etkinleştirdi. Piyade kıyafeti.
Oh, daha ne patlattım ya.
Alev atar odasında kırmızı görünüyor.
Bir dakika la, alev atar alalım da ihtiyaç olur.
Yok etme işlemi için hazırlık.
Yok, bu işe yaramıyor. Biz Rhino'yu alalım. Bunu da tamam.
Test tamamlandı.
Glider'ın geçit camıyla yanlarından
Daha ne tamamlayayım be. Şunu da öldür. Sizin gibi bombacılar bana pek işe yaramaz. Hayır! Allah'ım! Sabır ver bana. Lan siz helikopterciler. Şöyle ölün siz. Hadi bay. Şunları da koyduk, şunları da koyduk. Abi ne daha ön gönüllüler varmış.
Dişlilere baksana. Odayı hareket ettirebiliriz belki.
Aha, orada bir altın civata var. Ne yapsam bunu al. Hoppa dedim. Ama zıplayamadım. Ha, gidin. Vallahi civatacıyım vallahi.
Korkarım bazı
O görünüşe
Şunlar da gitsin.
Bir
Gidin lan.
çeşit sinyal bonusu olduğu.
Hadi ben.
Füzyon el bombası test laboratuvarına gönüllü.
Ya gidin be.
Ölüm sınavı başlatılıyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Koyun mu? Şaka gibi.
Bu herifleri yenmek kolay olacak. Ama Ratchet.
Oh, bir 3. Dünya Savaşı'na geldik reis. Hadi savaş. Oha! Beleşe la beleşe. Beleşe iksir içiyoruz ha. Gelin bakalım. Oh.
Olamaz. Daha fazla gelir. Ya, bu en son plaktı.
Abi neymiş bu ya?
Pofuduk Tavşan Adası'nda gönüllü.
Bir dakika abi.
Sevimli tavşancıklarla oynamaya hazır.
Canıma basayım be.
Hiç fena durmuyor.
Canım az hocam.
Düzeltme.
O.
Pofuduk Tavşan Adası 12. bölgeye taşınmış.
Yok la.
Ölüm ve parçalama protokolü başlatılıyor.
Oha be. Abi. Bir dakika. Oha. Yok hocam be. Bu ne? La düzeltin bunları. Bir de canım az.
Pofuduk Tavşan Adası'nda gönüllü bir.
Nasıl alayım?
Sevimli tavşancıklarla oynamaya hazır.
Bak şimdi bunların ikisi.
Hiç fena durmuyor.
Abi öldüm.
Pofuduk Tavşan Adası 12.
Ya da belki aldım.
bölgeye taşınmış bulunuyor.
Bilmiyorum.
Ölüm ve parçalama protokolü başlatılıyor.
Tabii ki.
Gelin bakalım. Gelin abinize. Şöyle bir gelin. Şöyle bir gelin. Oho! Abinize gelmiyor musunuz lan? Gelsenize. He? Ay!
Test tamamlandı. Gadgetron silah testine katıldığınız için teşekkürler. Skorunuzun onda biri 5 ya da 7 sene içerisinde ev adresinize yollanacak.
Oh.
Artık şu kabus bittiğine göre uçan kaykay pistini bulalım hadi.
Lan. Uçan kaykay mı? Yine mi?
İnanamıyorum. Şuna bak, Ratchet ve Clank şu an buradalar. Gadgetron'dalar. Ben Deniz Randall Loomis. Bu güzel şehrin genel müdürü.
Silahlarınızın büyük hayranıyım Bay Loomis. Bakın, Clank'le Galaksiyi kurtarma görevindeyiz.
Gece drone ha.
Holopilotlarınızdan biri gerekiyor.
Korkarım ki bu ürünle ilgili bir tedarik sıkıntımız var. Memleketimizin bir stoklarımızı yağmalıyor. <laughs> Ufak bir güvenlik sorunu. Halka açıklamamıza hiç gerek yok. Elimizde hala var. Fakat uçan kaykay yarışına ödül olarak
Hala yarışmacı alıyor musunuz?
Tabii ki. Ama gördüğünüz Küçük bir su baskını sorunuyla karşı karşıyayız. Blackguard bu sabah barajımızı bombaladı. Hidro çıkarıcımız olduğunu sanmıyorum. Yok değil mi?
Var. Ha! Suyun altında gizleniyormuş bu uçan kaykay yarışması.
İyi haberlerim. Şu an güvenli konumdayız. Uçan kaykay yarışması temizliğe hazır veriyor. Ve tabii bu işler yarışmaya devam edebileceğimiz anlamına geliyor.
Evet. İnşallah kazanırız.
Sponsorlar şu numaraya bakar mısın? Tamam.
Ay!
En
Ay ben yapacağım bir şey.
robotik bir holo kıyafet.
Ve buradan geçmeye hak kazandık.
Bu şu an ikinciliğe düştü.
Gel la buraya. Mervan benim. Ay!
Bu sanırsa çok. Ratchet hile yapmıyor. Ratchet öne geçiyor. Ratchet ileri atılıyor. Olamaz. Ne kadar güçlü.
Şöyle Allah.
Yepyeni ışıltılı bir holo kıyafetimiz bekliyor. Ratchet kestirmeye giriyor. Ratchet öne geçiyor.
Hoppa. Ve şöyle.
Ratchet öne atıyor. Vay canına.
Ve kazandık.
Ratchet kazandı.
Başardın. Seni tebrik ederim. İşte bu da holo kıyafeti. Bana bir iyilik yap. Kullandığında düşüncelerini sosyal medyada paylaş lütfen. Çocuklar sosyal medyayı çok sever. <laughs> Hashtag gece.
Hı. Birinci olduk. Bir tane yarışma daha yarışabiliriz. Hadi bakalım. Bismillah.
İleri atılıyor.
Şöyle şuradan kapıyı açıyoruz. Ve burada
Yoldan gidiyor galiba. Öne geçiyor.
Allah'ım inşallah kazanırım diyeceğim de.
Ey Gadget Lord hayranları. Gadget Lord Edison diye bak. Kendinde eski Gadget Lord
Hayır.
Farklı bir yoldan gidiyor. Öne geçiyor. İleri atılıyor.
Şöyle. Hadi bismillah diyerek. Ve geç. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altın kupayı kazanacağız. İnşallah kazanacağız. Ah! Allah bismillah diyerek.
Hayır.
Çekil yolundan dostum. Yani bu takım ileri atılıyor. Yollar ne kadar? Evlerinden izleyen herkese Gadgetron tüm ürünlerimiz hakkında atmak herhangi bir üründen, herhangi bir nedenle sadece geri getirmek ödeme alabilirsiniz.
Ay!
Neden ki? Ama gerçekten öyle. Düz hesap ödeme
Hop.
etiket kuponu.
İnşallah kazanırız diyorum da kazanamayacağız galiba gibi geliyor. Hadi bu son. Başarırsın be Burak. Başarırsın Hum Lord. Sen Humlord'sun, başarırsın. La!
Vay! Büyük para ve kalabalık çılgına dönüyor.
Ya! Şöyle. Gel la buraya.
Peki,
Hadi. Yes! Son anda la. Oh, ne oldu? Ne oldu la? İşte böyle kazanırız oğlum. İşte böyle. Oh! Abi bu neymiş be? Ne zormuş.
büyük ödül. Yönetim kurulumuzun onayı oldu.
Evet, İsrail'li ezici raylardan git diyor. Biz gitmeyeceğiz arkadaşlar çünkü ezici raylardan yani çünkü arkadaşlar final az kaldı biraz.
Sunabileceğimizin en iyisi bu. Tebrik ederim.
Oh be. Şimdi arkadaşlar çekimimize gidelim ve videoyu bitirelim. Bu kadar yeter ya.
Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, biz bir sonraki bölümde tabii ki de ne yapacağız? Gezegen sizleştiriciye sızacağız. Ve bu final olacak. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın ve bye.